Ben İlhan. Şaka şaka. Bu ben Emir.
Ben ben hıyar. Şaka şaka.
Ben Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Face Puzzle oynuyoruz.
Ben Ekin. Hadi hadi evet evet.
Ya bak Ekin.
Kanala abone olun.
Evet, bunları da belirtelim.
Hadi bismillah.
En şeye benzeyen kazanır insana. Ama ben şimdiden çok kötü.
Kaç tur? Kaç tur?
Aa, yapamadım.
Am ne yapıyorsun?
Dur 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 hadi.
Kaç tur?
Ne kaç tur? beş tur.
Bu da mı beş tur? üç tur değil mi?
Hı hı. beş tur beş tur yapıyoruz.
Tamam beş.
Yine Ekin'le arkadaşlar, Ela ile yaptıklarımı sizlerle yap yapıyorum. Bu arada sen daha kötü çıkmadın mı? Sen daha kötüsün abi. Bak ben daha iyiydim. Senin ağzın yok.
Dur dur ağzımı bir daha yapacağım. Dur.
Ha, oldu ağzın. Ağzın nerede?
Au.
Ben şimdiden bir sıfır öndeyim.
İlk tur ya nasıl?
Çünkü ben daha iyi yaptım ilk tur. Güzel bir başlangıç.
Oğlum hep kaşlarımız böyle ya.
Kaçlar oynuyor?
Oo, ben bunu geçmeye ihtimal. <laughs> Ata benzedi ya.
<laughs> Hadi Kore niye benzedi?
<laughs>
Arkadaşlar Ekin Koreli'ye benzedi. Lan. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Bak benden daha kötü oldun. <laughs> Ben daha...
Ya iki sıfır. Bu da kaç T L ödül? Ya da ne? Yani ödül ne ödül? Ödül ne?
Ne ödül mü?
Ödül ödül.
Senden daha iyi yaptın.
Ya daha yeter la.
Sen çünkü ağzın burnundan yukarı çıkmıştı. Hadi hadi hadi.
Ya ama hadi.
Şuraya bak şuraya. Heh.
Ödül ne?
Ya ödül. Ö- ödül beş yüz T L arkadaşlar, çok zam yaptık. O yüzden biraz düşürelim bence. iki yüz T L.
Bak bunda ben daha iyi yaptım.
Tamam, bundan sen daha iyi yap.
<laughs> iki bir.
iki bir. Evet. iki bir. Kaç tur yaptık lan?
Of yenildim. Of yenildim.
Biraz kaşları indirdik. Neyse ya, yine de iyi.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi yap. Aa, kaşlar eriyor. Ekinde sıra. Kaş, resmen saçları kaşların. Ben daha iyiyim.
Oo ben daha iyiyim. Ben daha iyiyim.
Oo. Tek tek kaşın yok.
iki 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 iki. Oğlum iki iki lan.
Ayarlayamıyoruz.
O neydi lan?
Neyse güzel ama.
Aa, iyi iyi.
İyi iyi.
Oğlum.
En güzeli. Hadi. Oğlum sen Koreli'ye benzemiyor mu?
Ha.
Hadi hadi şuraya bas.
Hmm. İki tane kaşım.
Kaç kaç. Şimdi sen kötü yaparsan. Bir dakika. Oo! Aha, kaşın bozdu.
<laughs> Benden daha kötüsün.
Aa! Oğlum çok iyi gidiyordum.
Kaç kaç?
dört, üç, bir, üç, bir.
Sen mi öylesin?
Hayır sen. üç, bir. beş yaparsan.
Sen üç iki.
Ha, üç, iki.
Ha üç bir.
Ha, üç, bir tamam evet. Sen öndesin. Oo, oo, gözü çok <laughs> yukarıda. Emir bu ne lan?
Oğlum sen Koreli'ye benziyorsun hadi.
İki tane kaşım.
Hadi Ekin hadi. Emin sen bundan daha iyi olursan çok yukarıda gözlerin. Şunun tipe bak. Kendine resmen fotoğraf çekti.
Tam baştan başlıyor.
Bekliyoruz, heyecanlı bekleyiş. Benden daha kötü yaptın Ekin. İyi, yine ben kazandım.
Ha, ben daha güzel yaptım.
He he dört bir. Bunun ağzı yok. He he sen. Ay biraz da gözlerim çok kalır.
O o o o o o.
<laughs> Ben kazandım. Aha ben kaç oldum? Ben beş oldum. Aa ben dört mü oldum?
Evet.
Ben dört mü oldum abi? Kaç tur yapıyoruz ya? Video kaç oldu? Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Buna sen daha iyisin. Sen daha iyisin.
Eee.
dört iki. Şimdi yaparsan ben kazanıyorum.
<laughs> Kazandık ki.
Olmadı.
Ben ben daha iyi yapmıştım.
Şu.
Ben daha iyi yapmıştım.
Ne dört üç? dört üç. Yapar.
Ay ya baştan başla oğlum.
Yine fotoğraf çek. Ya Ekin bak ya, sen bilerek yapıyorsun.
Hayır hayır. Sen bana başlatınca veriyorsun çünkü.
Ya oraya basma. Ya ne yapıyor bu?
Bu nedir? Heh.
Hadi start, bak şuraya bas. <laughs> Ya çekme fotoğraf.
Elin yanlışlıkla basıyorum.
Ver sıra bana, son hakkım.
Hayır. Tamam.
Yapamazsam ben kazanıyorum. Şöyle adam bak ona deyince iki yüz T L var arkadaşlar. Abi ben daha iyi.
<gasps> Çok güzel ya.
Ne? <laughs> Hayır çok kötü.
<laughs> Arkadaşlar.
Şimdi yaparsam kazanıyorum.
Ne?
Şimdi sen çok kötü yaptın. Ben senden daha iyi yaparsam kazanıyorum.
Ya nasıl? O Emir gözüne çok aç. Çocuk kendini gerçek insan yaptı.
<laughs> Ben kazandım.
Hayır.
Hayır.
<laughs>
Görüşürüz. Bu tarz videolarda, bu tarz videonun gelmesi için takipte kalın.
Aa, kafam. <laughs>